Hepinize selam arkadaşlar. Ben Çılgın Mami. Zaten beni biliyorsunuz arkadaşlar. Bugün yani bilmeyenler için ben Çılgın Mami. <clears throat> Beni tanımayanlarınız varsa kanalıma girip kanalımı ziyaret etmeyi ve videoları izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oluyoruz arkadaşlar. Bugün Granny oluyorum. Zaten başlıkta da gördüğünüz gibi. Bugün biz Granny'iz arkadaşlar. Tek yapmamız gereken şey adamı bulmak. Bir eşya deviremiyoruz. Burada mısın? Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Yapıştırdık adama. Arkadaşlar daha fazla çılgın videolar istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayınız. O zaman haydi devam ediyoruz arkadaşlar. Sadece arkadaşlar videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kırmızı kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olduğunuz sürece benim de aileme destek oluyorsunuz yani. Aileme katmış oluyorsunuz. Evet arkadaşlar şimdi bu adamı yakalamamız lazım. Bu adam kaçmadan bizim hemen onu yakalamamız lazım. Gel buraya. Seni yakalayacağım dostum. Ha, benden kaçış olmayacak. Gel buraya, al sana. Evet arkadaşlar adamın canı azalıyor. Vursana bir tane ya. Nasıl vuramıyorum arkadaş? Dur. Onun önüne çıkacağım. Yemedi. Nerede bu adam? Arkadaşlar üç abonede kaldık. İnşallah yüz oluruz arkadaşlar. yüz abone olmak için aşağıdan kırmızı kanala abone ol tuşuna basmayı unutmayınız. Haydi bakalım. Daha fazla nasıl oyun istiyorsanız onu da yorumlara yazmayı unutmayın. Altta abone olduktan sonra yorum var. Oraya da basmayı yani yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. Nerede ki bu adam ya? Ben buraya geçemiyorum. Adam bir sürü ses çıkartıyor ama kendisi ortada yok. Hmm, aşağıda. I see you.
Lan nasıl vuramıyorum şu adama ya? Arkadaşım bir adamı vuracaksın. İki saat beceremedin ya. Adam da kaçmaya başarıyor. Sonunda ya. Adamın çok az canı kaldı, onu takip edelim. Ne yapıyor bu adam? Hayır, oraya girme, girdi oraya. Heh. Ben kendimi kendime devirdim. Ama adamı bulamadım. Ah gel bakalım, gel gel. Lan bu sopayı yapıştırsana ya. Tamam, yapıştırdık. Girme oraya. Hayır. Girdi oraya. Ama seni elbet bir gün yakalayacağım. Sen buraya geleceksin. Oha. Dur böyle bekleyeceğim. Oha lan ne oldu? Bir dakika. Anam çok güzel bak buldum arkadaşlar. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Al sana. Arkadaşlar adamın canı çok az kaldı. Gel buraya, kaçma. Seni korkak. Sen bir korkaksın dostum. Bütün eşyaları bulmuş. Adam arabanın orada. Granny gibi yapıyorum.
Burada adam. Aha, şimdi sen ana yemedin mi? Ya kaçma. İki saattir yanlış yere basıyorum. Ya bu adam nasıl ölmüyor? Nasıl ölmüyor ya? Arkadaşlar adamın canı çok az kalmış ama ölmüyor bu adam ya. Lan kaçam. Gel buraya. Al sana. <laughs> Arkadaşlar bu adam ölmüyor ya. Ne yapalım? Granny bize tek vuruşta bizi tek vuruşta öldürüyordu ama bu adama heh, canı az kaldı. Bir vuruş daha tamamdır. Adamı kaybetmemem lazım. Muhtemelen şu tuvaletten gelecek. Yok, yanılmışım. Allah sana keltoş. Arkadaşlar keltoşun sonunda işini bitirdik. İkinci gündeyiz. Keltoşumuz uyandı. Yola koyuluyor. Granny de ona izin vermiyor. Ya Granny dondu. Lan dondu. Yemin ederim dondum. Arkadaşlar dondum ya. Neyse. Mecburen çıkacağız. Çünkü dondum arkadaşlar. Aa, niye hard'ı seçmedim? Dur. Hard'ı seçeceğim. Arkadaşlar orada hard gördüm. Kafama tüküreyim ya. Hard'ı seçmedim. Dur. Hard. Allah Allah. Kim düşürdü bu vazoyu ya?
Merhaba. Adamın her canı gitmedi, az canı gitti. Neyse yapıştırdık bir tane. Adam şu anda kaçıyor, bizim onu hemen yakalamamız lazım. Gel buraya keltoş, kaçma. Evet arkadaşlar. <laughs> Şu anda arkadaşlar o nereye gidiyorsa ben de oradayım onu vurmak için. Ama adam bir şey diyeceğim. Adam niye benden hızlı? Granny'nin de hızlanması gerekmiyor mu zor modda? Bence bu işte bir terslik var. Neyse yapıştırıyoruz elimizin daha tokadımız sopamız. Sopamızın tokadı sağlam. Adamı böyle bekleyeceğim diyecektim. Arkadaşlar hep donuyor ya. La Neyse arkadaşlar isterseniz bu kadar olsun. Mecburen özür diliyorum şimdiden. Telefon donuyor ya. Ben de anlamadım. Neyse arkadaşlar videoyu beğenirseniz aşağıdan videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayınız. O zaman kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.